Bahanelere yer yok diyen, sporu yaşam biçimi haline getirmiş herkes için Antalya Büyükşehir Belediyesi harika bir fırsat sunuyor. Vatandaşların ücretsiz yararlanabileceği ASFİM herkesi sağlıklı yaşama davet ediyor.
Antalya Spor Fitness Merkezleri ücretsiz, sağlıklı ortamda kaliteli spor hizmeti sunmaktadır. İkişer aylık dönemler halinde abbsporhizmetleri.com üzerinden online kayıt sistemiyle vatandaşlarımızı alıyoruz. Pandemi nedeniyle hijyen koşullarına önem veriyoruz. Girerken mutlaka kursiyerlerimizin HES kodlarını sorguluyoruz. Sabah ve öğleden sonra olmak üzere günde 2 defa da dezenfekte işlemi yapılıyor.
Ve gerçekten ilk başta şaşırmıştım belediyenin böyle bir imkan sağladığına ve çok da memnunum. Temizlik açısından da çok memnunum.
Yine Antalya Spor Fitness merkezlerimizde fitness, zumba, step aerobik, mat pilates, reformer pilates ve çocuk jimnastiği gibi grup derslerimiz mevcut.
İlk defa Instagram'da tanıştım. Önüme şans eseri çıktı. O yüzden şanslı hissediyorum kendimi. Belediyemiz buna olanak sağladı ve böyle bir sporun ücretsiz olması da inanılmaz büyük bir avantaj.
Biz burada 6-8 yaş arası çocuklara temel jimnastik eğitimi veriyoruz. Çok başarılı çocuklarımız oluyor. Çocukların sosyalleşmesi için, daha iyi gelişimlerini sağlamaları için güzel bir ortam.
İyi ki burası açılmış çünkü hem burada spor yapıyoruz hem de çok eğlenmiş oluyoruz. Bence buraya herkes gelmeli.
Burada eğleniyoruz hem de öğreniyoruz. Spor yapıyoruz, dinçli kalkıyoruz böylece. Bence herkese spor lazım.
Sağlıklı, kaliteli, temiz bir ortamda spor yapmak isteyen tüm vatandaşlarımızı ASFİM'lere bekliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.